Son 10 yıl televizyonlara bakalım. Küçük yaşta çocuklar, yani cinsel ve akli olgunluk olmadan evlenilemez diye herhalde ekranlardan en çok söyleyenlerden biriyim geçtiğimiz 10 yıl. Artı İslam ve Kadın diye bir kitap yazdım. O kitapta bir bölümdü bu. Artı uluslararası dünyanın işte Harvard'dan Oxford'a kadar birçok akademisyenin olduğu, LSR'den Malezya'daki üniversite, bizim Türkiye'deki ilahiyatlara kadar birçok kimsenin olduğu belge çektim. Orada da bir konu olarak bunu anlattım. Son 10 yıldır bunları anlattım. Diyanet bunları şimdi söyledi. Ama yine de tebrik ediyoruz. Ama bunları söylerken biz tabii ki tutarlı olmak için bunları söylerken demin Lütfü Hocam'ın yaptığı şeyi de yapmak zorundaydık.
Hadis külliyatı ne olacak hocam?
Niye? Kur'an'daki ayete sırf yanlış mana verilmedi. Aynı zamanda ne yapıldı? Hazreti Ayşe ile Peygamberimizin 6 yaşında evlenip işte 9 yaşında gerdeğe girdi. Kimisi 7 diyor falan, orada 7, 6-9 arasında değişiyor.
Ya o
Bu uydurma, hadis kitaplarında çok uydurma olduğunu söylemezseniz, Kur'an gibi hadis kitaplarının güvenilir olduğunu söylemezseniz bu söylediklerimiz havada kalır. Biz hadis kitaplarına bazılarının sandığı gibi yok hadis düşmanlığı falan yapmak için eleştirmiyoruz.
hiç alakası yok canım tabii.
Tam tersi, Peygamberimizi bu iftiralardan korumak için hadisleri eleştiriyor. Çünkü hadis denen şeyler peygamberin söylediği zannedilen şeyler. Ama demin Lütfü Hocam da anlattı. Kur'an'da iki tane kriter var. Bir, evlilik çağı diyor Kur'an. İki, akli olgunluk diye bir kavram, rüşt getiriyor. Bunlar evlilik için şart gözüküyor. Bugün işte Diyanet ikisini vurguluyor. Ama Diyanet bu ikisini vurgularken peygamber Kur'an'a aykırı bir şey yapmaz diyerek belli hadisler varsa onlar yanlıştıra giremedi. Niye? Çünkü cemaatlerden ondan bundan çekiniyor. Çünkü Diyanet'in içindeki birçok kimse de hala bu kafada. Hala Buhari'yi, Müslim'i bir konuda eleştirmenin Kur'an'ı eleştirmek yani gibi görüyorlar.
Evet, evet.
Buhari ile Müslim'i eleştirmenin peygamberi korumanın bir yolu olduğu zihniyetini hala Diyanet kabul etmiyor. Bu söyledikleri aslında bugün bu dediğimizi yapmazlarsa, Buhari Müslim'deki bazı ifadeleri eleştiriyle birleştirmezlerse tutarsız olacak. O zaman Buhari Müslim'de oradaki o ifade var. Peygamber hata mı yaptı? Yani zaten peygamberin Kur'an'a aykırı bir şey yapması mümkün olmadığı için Kur'an'daki işte o kriterlere karşıt gelmesi mümkün değil. Artı hocam da demin değildi. Mesela Oxford'dan bir araştırmacı da siyasi olarak bu hadisin uydurulduğu kanaatinde. Yani millet hadis uydurmayı çok zor zannediyor. Yani İslam'ından bu işte bu en meşhur hadis kitapları 3. yüzyılda çıkmış.
Hişam bin Urve uyduruyor.
Yani hatta
Tabii tabii.
Hişam bin Urve.
şeye gitsek, işte İbn İshak'a gitsek belki onlardan önce var. O da 2. yüzyıl. Hocamın dediği gibi 150 yıl sonra falan.
Hişam bin Urve ilk defa Irak civarında uyduruyor. Miladi 150 yani.
Ya şöyle, nasıl uydurulduğunu anlamak çok zor.
Hicretten sonra 150 yani.
Yani bu tabii ki hayali senaryolar, nasıl uydurulduğu, niye uydurulduğunu bilemeyiz. Ama şunu biliyoruz, Peygamberimiz Kur'an'a aykırı hareket etmez. Kendisi küçük yaşta bir kız çocuğu alan veyahut da herhangi bir o dönemdeki halife küçük yaşta bir kız çocuğu almaya kalktıysa onu bunu meşrulaştırmak için peygamber de yaptı diye bir şey uydurdu. Bu geçer, bu kadar basit. Oxford'daki araştırmacıya göre Tek evlendiği bakire kız Hazreti Ayşe'ydi kısmını, ki bu siyasi açılardan bazıları bunu savunmayı önemli buluyorlardı. Hani Hazreti Ayşe'nin üstünlüğü. Bunun için uydurdu diyor. O da bambaşka bir sebep söylüyor. Ama ya o ya bu.
Siyasi neden yani Hazreti Ayşe'yi siyasal olarak Şia karşısında yani haklı çıkarmak için.
Hangisi? Tabii. Tabii yani şimdi burada ama hangisini alırsak açalım, işte Hazreti Ayşe tek evlendiği bakire hanımdı diyebilmek için veyahut da kendi küçük yaşta çocukla evlenen evlilikleri meşrulaştırmak için gibi bir sebeple bunun uydurulmuş olabileceğini çok rahat anlayabiliriz. Bir de diğer birçok uydurmalar var. Onlarla da uyumlu değil. Nedir? Hazreti Ayşe'nin peygamberimizden önce de biriyle nişanlandırıldığı geçiyor. Ya Hazreti Ayşe 6 yaşından önce birine nişanlandırıldıysa, yani 6 yaşından önce nişanlandığı düşünmek pek mantıklı.
Nasıl oldu da?
Bir de şu,
Cübeyr bir Mutim'le nişanlı.
Evet.
hani tabii ama sorunlardan biri şu hocam. Şimdi Hazreti Ayşe'nin evliliğini niye bozuyor Hazreti Ebu Bekir? Çünkü evvelki kişi müşrik, putperest. Şimdi İslam'ın hemen başlangıç döneminde Hazreti Ebubekir'in Müslüman olduğu düşünülüyor. O zaman İslam'ın başlangıç döneminden önce bunun olmasını beklersek, Hazreti saysak yani ileriye doğru, yani Hazreti Ayşe eksi yaşında falan olması lazım. Çünkü hicrete yakın dönemde, yani kaç yıl sonra Hazreti Hatice'nin vefatından sonra Hazreti Ayşe ile peygamberin evliliği.
Bir de şu mesela
Yani eksiye falan geliyor.
Kur'an'ın kendi içindeki şifreleri niye çözmüyoruz, hadislere bırakıyoruz işi?
hocam sana destek vereyim. Şöyle oluyor bir de. Hayır bir de illa
Hayır, hadiste demek istediğim bu hadis Kur'an'a aykırı, en önemli kriter bu.
Evet. Ha, tamam.
Fakat diğer taraflardan da gidersek
bir de rivayette seçicilik yapıyorum. Hemen devam edelim.
tabii ki hocam şeye de bakarsak diğer dur hocam dur bir <laughs> hiç hocam.
Mesela diyelim ki Hazreti Ayşe diyor ki ablası Esma var. Ben desteklemek için söylüyorum.
Bir bitireyim diyor.
Tamam.
Yok hocam, hocamı ben biliyorum, bir verirsen hiç bırakmaz yani.
<laughs> Evet. Tamam.
Ondan sonra mesela baksak diğer kriterlerle, mesela başka hadislerden de gelen Hazreti Ayşe'nin işte ablasının yaşı falan filan var.
Evet, evet.
Ölüm tarihinden gitsek Hazreti Ayşe'nin yaşı bu aralarındaki farktan falan çok daha büyük çıkıyor. Yani hadislerin iç tutarlılığı açısından mantıklı değil ama tabii bizim temel kriterimiz Kur'an'a aykırı olduğu için bunu peygamberin yapamayacağını.
17 çıkıyor.
Kur'an'a nasıl aykırı?
Kur'an'a aykırı çünkü Kur'an bir evlilik yaşı veriyor.
Evet.
Nedir bu evlilik yaşı?
Evlilik yaşı şu, en azından bir cinsel olgunluk olması gerektiği anlaşılır evlilik yaşında.
Buluğ çağı neredeyse.
Çünkü ondan önce insan cinsel olarak evliliğe hazır değil. Kur'an bir kere evlilik yaşı olması demek, yani bunu rastgele bir yaşta evlendi.
Nerede geçiyor bu?
Kur'an'da geçiyor. Kur'an'da
Yok, nerede, hangi?
Nisa 6.
Evet.
Nisa 6.
Şimdi onları bahsedelim ki onları not alsın.
Nisa suresinde geçiyor.
Evet.
Nisa 6 mesela.
Tabii.
Nisa 6'da geçiyor. Evlilik yaşı ama bir de rüşt kavramı da geliyor burada.
Rüşk kavramı.
Tabii.
Rüşte erince yetimlerin işte mallarını kullanabilecekleri geliyor.
Tabii tabii.
Ama evlilikte ne yapıyor?
Belavon
Kadın mesela mehir alıyor. Erkek mehir veriyor. Evlilikte maddi bir yönü var. Hani burada da şunu anlıyoruz ki demek ki tabii
Maddi bir alışveriş var. Bu alışverişi bir şekilde yönetebilmesi için rüşt olması lazım, değil mi?
hani bir akli olgunluğa da kavuşması.
Tabii.
Kur'an'ın rüşt dediği akli olgunluk da lazım.
Evet.
Kur'an bunların tam yaşını vermiyor.
Tam yaşını vermemesine rağmen iki kritere bakmamız lazım. Ha demek ki sonuçta Kur'an'dan çıkan şey çocuk yaşta evlilik olamayacağıdır. Hangi yaş olacak? Değişen kültürler, o şahısların değerlendirmesi, yaşta bir esneklik olabilir.
Zamanın kültürü.
Ben yok 20'dir, 18'dir, 17'dir demiyorum. Ama Kur'an'ın koyduğu kriterler 6 yaşınla 9 yaşının olamayacağı çok çok açıktır. Çünkü bir de şey de diyorlar işte o da çok bir uydurma yani geçmiş yıllarda Araplarda işte hayız yaşı erkendi, hayız görürlerdi. O da uydurma.
Evet.
Çünkü tam tersi. İnsanların sanayi devriminden sonra ekonomik koşulları, beslenmelerdeki rahatlıklar arttıktan sonra çok ufak miktarda da olsa buluğ çağı aşağıya inmiştir.
Çağdaşlaştıkça, evet.
Yani geçmişte beklenen buluğ çağı şundan yarım yaş veya bir yaş daha yüksek olmasıdır. Alçak olması değildir. Bir de baktığımızda sıcak yerlerde buluğ erken olur gibi de kim uydurma var. O da doğru değil. Baktığımız zaman mesela Suudi Arabistan'daki buluğ ortalaması şu anda Türkiye'nin üstünde çıkıyor. Yarım yaş falan çıkıyor. Yani çok da önemli bir miktar değil ama üstünde çıkıyor.
Çok da şey değil.
Yani daha altında çıkmıyor. Kısacası Kur'an'daki bu rüşt ve evlilik yaşında 6-9 yaş arasında evlenme uyumlu olmadığı çok çok açık olduğuna göre demek ki bu hadisler Buhari'de de geçse, Müslim'de de geçse bunların uydurma olduğunu rahatlıkla söylememiz lazım. Yani Diyanet sonuçta bunların uydurma olduğunu açıkça insanlardan çekinip söylemediği için o söyledikleri ki biz takdir ediyoruz hocam ki ben de tebrik ediyorum. Çünkü bugüne kadar söylemedik. Biz 10 yıldır televizyondan söylüyoruz. Bir kere de Diyanet'ten bugüne
Evet.
Evet.
kadar Türkiye'deki bu sorun bilinmesine rağmen toplum baskısı olmadan ama yine de takdir ediyoruz.
Bu illa bir musibet mi olması gerekiyor söylemek için?
Bu şimdi olmayabilir.
Tabii ki.
Ama bu dediğimizi yapmazlarsa yani hadis kritiğiyle bunu
Peki Caner, bu örnek tabii ortaya çıktı ama bu tek bir örnek mi?
tek örnek olur mu?
Ha, şimdi
Değil tabii.
Asıl sorun o. Yani tek örnek değil.
tabii yani
Canım, bu şu an yani yüzlerce, binlerce, on binlerce vaka vardır. Yani biz şimdi tabii ki sayısını bilemiyoruz. Çok vaka vardır sayısını, çok vaka vardır da yani tahmin de edemiyoruz tam ne kadar olduğunu. Çünkü bununla ilgili tabii ki kimsenin bir istatistiği verisi yok. Bu açıkça yapılan bir şey değil. Ne yazık ki bununla ilgili çok vaka var. Bir de tabii ki meallerde de bir uydurma var. Hocam onu demin söyledi, düzeltmemiz lazım. Talak suresinde işte Kur'an.
4.
Şimdi ama mesela diyelim ki ne Kur'an'a göre ne Türkiye Cumhuriyeti'ne ne Amerikan yasalarına göre 20 yaşında bir erkek 80 yaşında bir kadınla evlense veyahut da 80 yaşında bir erkek 20 yaşında bir tersi olsa yani
Yani.
karışmıyor aslında.
80 yaşında erkek 20 yaşında kız evlense veya 20 yaşında bir kız 80 yaşında erkekle evlense bu ne İslam'a göre ne Yahudiliğe göre ne Türkiye Cumhuriyeti ne Avrupa Birliği'ndeki kanunu hiçbir yere göre değil.
Ne insan haklarına, evet.
Ama salaklıktır.
Değil mi?
Tabii.
Yani bu bir dakika, yani yanlıştır.
Ama
Birçoğumuz bunu kendi çocuğumuz 20 yaşında bir çocuğumuz olsa 80 yaşında bir teyzeyle evleneceğim dese veya 20 yaşında bir oğlumuz kızımız olsa 80 yaşında bir amcayla evleneceğim dese kızım delirdin mi ne yapıyorsun deriz, şey yaparız. Hepimize göre aşağı yukarı.
Ama bu yine de bizi ilgilendiren bir sorun değildir. Çünkü iki tane reşit insan var.
Bakın hayır şunu diyorum.
Doğru mudur?
Hayır, hayır. Ha, demek istediğim şu. Evet. Fakat yanlıştır bize göre bu kadar fark olması.
ama
Peki ne dine göre ne hiçbir hukuka göre bu yanlış değildir. Yasak değildir. Kısacası demek istediğim şey şu. Yanlış haramdan ayrı bir kategoridir. Bir şey haramlaştırılmamış demek o yapılabilir anlamına gelmez. Yani kısacası demek istediğim şey şu. İslam'ın serbest bıraktığı evlilik modelleri içerisinde veya İslam'ın bıraktığı serbest bıraktığı yemekler içerisinde çok salakça bir yemek menüsü yapabilirsiniz. Mesela bütün tıp otoritelerine göre baklavalar yemek oldukça zararlı. Hazır gıdalar zararlı ama hiç kimse bunlara haram demiyor. Bakın yanlış olan bir şey var. Şekerli tatlılar, paket ürünler tıp otoritelerine göre. Ama haram demiyoruz. Domuz eti gibi demiyoruz mesela. Veyahut da kan içmek gibi demiyoruz. Bunlar haram. Aynı şekilde evliliklerde de bu geçerli. Yani İslam her yanlışı da haramlaştırmaz. Fakat sonuçta belli şeyler var. Yani çocuk yaşta evlilik, peygamberimize ithaf edilen şeyler Kur'an'la çelişir. Kur'an'ın yasakladığı şey niye? Kur'an çünkü evlilik yaşı ve rüşt diye kriterler koyduğu için bunlarla uyuşmadığı için çelişir. Ama bunun içerisinde Kur'an kaç yaşında kimse kaç yaşında evlenecekle ilgili bunun dışında evlilik yaşı ve rüşt dışında bir şey söylemediği için insanlar burada aklını kullanacaklardır. Aklını kullanarak kendileri mantıklı bir sistem yapacaklardır. Kendileri için, çocukları için kullanacak. Ama haram olmaz. Yani devletler veya diğerleri haram üretemez. Ama sonuçta yanlışları önleyecek kurallar yapabilirler.
Aslında haram dediğimiz